Herkese yeni bir video. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir içerik çekeceğiz. Bugün günlük yaptığım makyajımı çekeceğim. Daha yakından çekeceğim. Şu anda makyaj yok yüzümde zaten. Şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde makyaj yok şu anda. Şimdi başlayacağız. Ben bir ışık iyi mi diye bir kontrol edeyim. Daha sonra tekrardan başlayalım. Toplayalım. Şimdi ilk önce fontenimle başlayacağım. Fontenimi süreyim. Daha sonra kaldığım yerden devam edeyim. İlk önce fontenimi süreceğim. İlk önce bu arada kremimi sürdüm. Videodan önce kremimi sürdüm. Çünkü kremi sürüp birazcık beklemesi gerekiyor. O yüzden kremimi daha önce sürmüştüm. Videoyu başlatırken sürdüm yani. Şimdi fontenimi başlıyoruz. İlk başta fontenle başlayacağım bu arada. Biraz yani yesin istiyorum ve bu süngerimi birazcık ıslatıyorum arkadaşlar. Şu anda ışık nasıl bilmiyorum ama görebiliyor musunuz? Biraz daha şöyle göstereyim. Zaten en son bitmiş halinde sizlere göstereceğim. O yüzden en son halinde göstermiş olurum. Hemen böyle ten rengim değişiyor. O yüzden fonten konusunda sıkıntı yaşıyorum. Yani kalan artık fontenlerle hafif böyle buralardan da geçiyorum. Zaten dediğim gibi profesyonel bir makyaj yapmıyoruz. Sadece günlük yaptığım bir makyajı çekiyorum sizlere. Daha çok. Ya en çok sıkıntı yaşadığım şey bir tanesi kaşım. Bu arada kaşlarımı zaten yaptırmayı düşünüyorum ama emin değilim. Bazıları işte çok pişman oldum. Ama en çok da kaş konusunda sıkıntı yaşıyorum yani açıkçası. Şimdi kapatıcımı, gözaltı kapatıcımı süreceğim. Şöyle şuradan aynadan da bir destek alayım. <laughs> Çünkü bu şekilde. Flormar'ın bu kaş kitiyle yapacağım. Yani kaş kalemiyle yapacağım. İlk önce kaşlarımı bu şekilde tarıyorum. Yani kaşlarım çok sıkıntılı arkadaşlar. Aşırı sıkıntılı. Ucunda böyle kalem var. Bununla yapacağım. Bunu yapayım ve geleyim. Çok sizi sıkmayayım. Arkadaşlar ışık açımı değiştirdim. Çünkü çok kötü görünüyor videoda. Neden bu kadar kötü göründüğünü bilmiyorum ama ışık sanırım ters. Şu anda daha iyi görünüyor sanırım. Görüyorsunuzdur. Yani çok azıcık kaşlarımı boyadım. Çok az şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi ilk önce farıma geçeceğim. Yani çok hafif bir makyaj. En sonunda zaten size gösteririm.
Far olarak günlük makyaj dediğimiz için günlük bir şeyler yapalım diyorum. Arkadaşlar. Hemen hafif süreceğim zaten. Şöyle. Bu tarafa da süreyim. Şu şekilde. Uçlarını şöyle doldurabiliriz. Bunu dağıtacağım zaten, böyle olduğuna bakmayın. Dağılacak. Aslında farı ön başta sürmek daha mantıklı. Ama tabii ben her zaman fondöteni en başta sürerim. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Her zaman. En önce onu sürerim. Ya böyle günlük hani dışarıda bir işim varsa yapabileceğim, yani birileriyle görüşeceğim zaman yapabileceğim bir makyaj aslında. Çok böyle evde yaptığım lekelerim de belli oluyor. Bu arada ben söyleyeyim sizlere, ben evlenmeden 2-3 sene önce sivilce tedavisi gördüm. Yani ben de hap kullandım. Herkes gibi. Şu an çok meşhur biliyorsunuz. Herkes hap kullanıyor zaten. Ve ben hapımın son artık bir son aylarındaydım. Ama benim şöyle söyleyeyim arkadaşlar, vücudumda çok fazla kaşıntı olmaya başladı. Böyle işte yüzümde çok fazla işte yüzümde değil de vücudumda çok fazla böyle nasıl söyleyeyim sizlere kaşıntılar başladı. Böyle kızarık kızarık kaşıntılar başladı. Biz tedirgin olmaya başladık. Aslında ben her ay düzenli tahlillerimi veriyordum. Gayet de iyiydi yani. Düzenliydi. Ama o kaşıntılar beni çok hani böyle nasıl söyleyeyim size etkiledi. Annemi, ailemi çok etkiledi. Ailem zaten çok karşıtı bu hap kullanmama. Ama hap şöyle söyleyeyim, aslında bunu sizlere göstermek isterdim ama yani dediğim gibi telefonum değişti. Aslında ben her şeyi çektim. Bütün fotoğraflarım işte öncesi sonrası bütün fotoğraflarımı çektim. Ama telefonumdan bazı şeyler, bazı fotoğraflar silindiği için onlar da gitti.
Aslında çok iyi olabilirdi yani, sizlere bunu gösterebilirdim ama dediğim gibi gitti yani. Öncesi sonrası fark vardı. Çok bu hapı kullananlar bilir zaten, çok ağır bir hap. Hani böyle dudaklarım çok fazla yara oluyordu. Sürekli nemlendirmem gerekiyordu. İşte benim aslında çok fazla sivilce yoktu ama lekelerim çok fazla. Sivilceden kalan lekeler vardı. Bu çene kısmım arkadaşlar. İşte önceki fotoğraflarım olsa sizlere gösterirdim inanın. Buralarım komple hani böyle nasıl söyleyeyim size leke doluydu. Yanaklarım komple leke doluydu. Yani yine izler var. Çünkü ben yarıda bıraktım tedaviyi korktuğum için. Ama bu hapı başlayacak olan kişilere, yani insanlara söylüyorum. Herkese söylüyorum. Bu hap gerçekten çok ağır arkadaşlar. Hani böyle o haptan sonra ben fazlaca böyle yorgunluk hissediyordum ve çok zayıflıyordum. Aşırı zayıflıyordum ve bu hapı kullanırken bazı yediğiniz içtiğiniz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük en az 2 litre su içmeniz gerekiyor. Çünkü karaciğerleri etkileyen bir hap. O yüzden bunu saydı bunları size göstermek isterdim eminim yani. Çünkü çok fark vardı. Benim suratım gerçekten hani çok fazla ben sivilce izleri ve lekeler vardı. Geçti. Ama bence yine tekrarlıyor. Bu sizin yediğiniz içtiğiniz şeylerden kaynaklanıyor. Hani siz ne kadar çok cips, çok yağlı böyle yiyecekler tüketirseniz yine aynı şekilde sivilceleriniz çıkıyor yani. Bence bu çözüm değil. Bir seneden sonra ben hap bitti. Bir sene geçti. Ben çok mutluyum. Hani artık hani dışarı çıkarken bile böyle yakından da biraz göstereyim. Yani suratım otursun istiyorum. Yavaş gidiyorum, ilerliyorum. Biraz sohbet edelim diye. Ben hap bittikten bir yıl sonra çok mutluydum. İşte suratımda hiçbir sivilce kalmadı. İşte bebek gibi surat. Hani gerçekten bebek gibi. Hani normalde ben işte fondöten sürmeden bile işte markete gitmeyen bir insandım yani. Ama işte bir sene geçti. İşte ikinci seneme giriyorum. Bir anda böyle suratım sivilcelenmeye başladı. İşte üzülüyorum. O kadar hap kullandım. Ve hap o kadar ağır ki arkadaşlar. Hani yani bir kere başlayacaksınız ve sonuna kadar kullanacaksınız. O hapı kullanmaya başladıysanız devamı gelmek zorunda. Çünkü o hap işkence gibi yani. Her şeyinizi etkiliyor. Üzüldüm. Baktım sivilceler çıkmaya başladı. İşte yanaklarımda sivilceler çıkmaya başladı falan. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Bir de kadınların döneminde daha fazla, hani biliyorsunuz dönemlerimiz var ay ay. Her ay tekrarlanan dönemlerde daha da böyle artmaya başladı. Doktora gitmek istemiyorum çünkü doktorum, yani bizim burada bir tane doktor vardı ve doktor hani böyle işte hep sürekli işte sen bunun devamını getirmediğin için bu kaynaklanıyor. Aslında benim son bir ayım falan kalmıştı yani. Çok bir farkın olmamasını bekliyordum. Ama o kadar çok fark oldu ki bir anda sivilceleşmeye başladı suratım. Çok üzüldüm. Yani diyeceğim şu ki kısa ve özetle.
Bu hapı kullanacaksanız arkadaşlar sonuna kadar kullanın. Sonuna kadar hani böyle işte doktorun tabii ki de işte her ay kontrollü rutin işte tahliller veriyorsunuz. Onları mutlaka yaptırın. Ve yediğiniz içtiğinize çok dikkat edin. Bence her şey kendimize bitiyor çünkü hap da bir çözüm değil. Bir 2-3 sene sonra işte çok böyle yağlı şeyler tüketirseniz, işte dediğim gibi işte ben çok abur cubur seven bir insanım ve onları tüketirseniz, böyle aşırı tüketirseniz yine çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bir çözüm değil bence. Her şey yine kendimize bitiyor. Neyse biz makyajımıza devam edelim. Şöyle biraz otursun diye makyajım. Şöyle yakına geleyim biraz daha. Otursun diye şöyle biraz bekledim ve sohbet ettik şu şekilde. Şimdi ufak rötuşlar, kontürler yapacağım. Çok ufak, hani böyle aşırı çok hani fazla şey yapmak istemiyorum böyle. Makyajı öne çıkarmak istemiyorum. Kontürümü de. Çünkü çok az istiyorum. Çok fazla bir şey istemiyorum. O yüzden çok az yapacağım yani. Dediğim gibi sizler de işte bu hapı kullanacaksanız bence mutlaka bir doktora danışın derim. Böyle şu kısımlara süreceğim. Şimdi hemen burayı bir dağıtayım. Şöyle. Yani çok fazla makyaj için fırça kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ya abartı bence. Hani böyle alıp da bir sürü makyaj için kullanıyorlar ya. Bence gerek yok. Ben iki fırçayla bile işimi görüyorum. Bazen sadece süngerimle bile işimi görebiliyorum. Yani bu saçma. Her şey için bir fırça çıkarıyorlar. Her şey için bir şey çıkıyor. Yani bilmiyorum, gerek yok. Hani evde profesyonel bir makyaj yapmıyorsanız, kuaförde değilseniz zaten bence hiç gerek yok. Hiç hiç gerek yok hem de. Kalemle geçmeyeceğim. Kalemle geçiyorum normalde. Ama geçmeyeceğim. Ben bunu hemen alıyorum birazını böyle bu şekilde.
Yapıyorum pambuğa ve gitmesini istiyorum. Çok böyle işte fresh dursun istiyorum. Çok fazla böyle işte göze batsın istemiyorum. O yüzden bu şekilde alıyorum biraz. Bakın şimdi makyajım hafif tamamlandı sayılır. Hemen saçlarımı bir şöyle toplayayım. Şöyle yapayım. Bakın. Şöyle yakından da gösterebilirim. Hafif bir makyaj oldu. Böyle çok ağır bir makyaj olmadı. Dediğim gibi size bugün anlattım zaten. Yüzümle alakalı işte kullandığım işte hap ilacımı anlattım. Hafif bir bakın. Hafif bir makyaj yaptık şu an. Çok fazla böyle ağır bir makyaj değil. Bakın. Hafif. Yani çok ağır bir makyaj değil. Yani dışarı hayatta kullanabileceğim bir makyaj. O yüzden böyle bir makyaj videosu çektim sizlere. Ve uygun fiyatlı. Böyle ağır bir fiyatı da yok makyaj ürünlerinin. Zaten dediğim gibi zaten şey yapabilirsiniz. Bu arada elimde battı. <laughs> Şeyi unuttum. Rimelimi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Hemen rimelimi de yapayım. Ve son haline bir şöyle çekeyim. Hemen rimelimi de süreyim ve kapanış yapalım. Rimeli sürmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bakın makyajın bence ana ürünü olmazsa olmazı bence. Çünkü tamamlıyor makyajı. Bakın. Aradaki farkı görüyorsunuzdur. Ya bu kullandığım ürünlerin hepsi zaten bu sizlerin de kullanabileceği ürünler. Böyle. O yüzden bence güzel oldu. Hani hem sizlerle bu sivilce tedavimdeki süreci de hafif de olsa bahsettim sizlere. Çok şuradaki yeri ayırabilirsek, evet. Alt kısmına da sürüyorum ben hafif. Bugünlük böyle bir video yaptık sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.